Herkese merhaba. Aracımız iki bin yirmi bir model Seat Ibiza. Biz bu araca ayarlı Amerikan park kodlaması yaptık. Hem de ayna ve ön Amerikanları birbirinden bağımsız bir şekilde orijinal ekranından kontrol edebileceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle bir göz atalım. Bakın, öndeki Amerikan parkları ön ambiyans diye kodladık. Aynaları da kapı ambiyans diye kodladık. Teybimizden kontrol edelim. Şöyle ön ambiyansı biraz kısalım, yarım yapalım. Şimdi bir önden bakalım. Şu an yüzde elli yanıyor. Tekrar fullleyelim. Bakın şu an parlaklık arttı. Tamamen kapatalım. Bakın önler kapandı, aynalar yanmaya devam ediyor. Şöyle gösterelim. Aynaları da menüden kapatalım. Kapı ambiyansından buradan kıstığımız zaman bakın aynalarımız da kısılıyor. Hatta tamamen kapandı. Menüden kapalı olduğu için dışarıdan da kapalı olmuş oldu. Şimdi bu araç dışarıdan baktığımız zaman tamamen orijinal bir hale dönmüş oldu. İstediğimiz zaman açıp kapatmanın faydası tam olarak da bu. Farları yakalım bir de. Şu an akşam olduğu gibi farlarımız yanıyor. Tekrar Amerikan parkları yakalım. İlk önce önleri yakalım. yüzde otuz olsun. yüzde otuz gayet güzel olur. Bakın bu şekilde çok tatlı bir şekilde yanıyor. Aynaları da yakalım. Aynalarda yüzde elli olabilir. yüzde elli, yüzde altmış güzeldir. Bakın aynalarımızı da yaktık. Bu şekilde bir kodlama yaptık. Bu kodlama hangi araçlar olur derseniz Ibiza'ya olur, Polo'ya olur, Arona araçları olur. T-Cross, Taigo araçları yapabiliriz. Leon'lara yapabiliriz, Golf'lere yapabiliriz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günlerde kullanın.